1923'te Cumhuriyet ilan edildikten bir yıl sonra 1924'te gazetelerin ana başlıklarının altında şu cümle görülmeye başlandı. Türk'ün süngüsünün görüldüğü yerde Kürtlük biter. Şimdi bu tamamen o ruha aykırı, Kürt aydınlanma hareketinin beklentilerine tamamen aykırı, aşağılayıcı ve tahrik edici bir söylemdi. Esas itibariyle zaten bu yeni rejimin gidişatını da gösteriyordu. Bundan dolayı 1925 Kürt Hareketi patlak verdi. Kürt Ulusal Hareketi patlak verdi. Neydi Misak-ı Milli? Diğer halklar, tasfiye edilen halklardan sonra en büyük halk olarak Türkler ve Kürtlerin birlikte birbirlerinin kimliğini tanıyarak eşitçe yaşamaları öngörülüyordu. Nitekim 1921 Anayasası'nda bu konuda hüküm vardı. Yani Kürtlere muhtar yönetim hakkı veriliyordu ve eşit yaşam hakkı veriliyordu. 1922'de mecliste yapılan gizli görüşmelerde Kürdistan'a muhtariyet veriliyordu ve Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi sıfatıyla bu konuda cephelere genelge gönderdi. Tamim gönderdi eski deyimle. 1920 aynı zamanda bu kanunlaştı. 122-3'te Mustafa Kemal gazetelerin başyazarlarıyla yaptığı görüşmede, İzmit'teki görüşmede bütün bu düşünceleri açık açık ifade etti. Vaatlerde bulundu. İşte böylece gidildi Lozan'a. Lozan'a gittiğinde Kürtlerin ve Türklerin temsilcisi olduğunu söylüyordu İsmet Paşa. Bütün bu vaatlerden umuda kapılan Kürtler tabii ki esas itibariyle destek verdiler. Gizli anlaşma yapılıyor. Bakın Lozan'a gidilmemiş. Rojava Kürtleri çıkıp ta meclise geliyorlar. Diyorlar ki bizim aldığımız habere göre siz bizi şehir şehir, kaza kaza, köy köy, belde belde ortadan ikiye bölüyorsunuz. Birçok askeri yöntem kullanılmak, asimilasyon yöntemleri kullanılmak suretiyle Kürt kimliği yok edilerek Kürt sorunun çözülmesi hedeflendiği için Şark Islahat planıyla bu sorun hiçbir zaman çözülemedi ve hala bunun sancıları yaşanıyor. O nedenle ne yazık ki bugün de olduğu gibi bu şey yöntemiyle seçilmiş insanların görevden alınması, içeriye alınması, onun yerine bilmem tepeden atamalar yapılması hala bu sancıların devamı olarak ortaya çıkıyor. Bu çıkmaz yol, yani çıkmaz yolun tekrarlanmasıdır bu. Bu yeni bir çıkmaza girmektir. Artık bunlardan ders alınması lazım. En son işte şeylerin demokratik yöntemlerle seçilmiş olan mahalli yöneticilerin içeriye alınması, önlerinin kesilmesi, buna şey taşımaktan, bu çıkmaz yola su taşımaktan başka hiçbir şeye yaramaz. Açık söylüyorum yani. Bu nedenle bütün bunlardan ders almayan bir irade, bir siyasi parti, bir oluşum, bir devlet kendini de çıkmaza sokar. Kendini de çıkmaza sokar. O nedenle yapılacak iş Toplumsal ve tarihsel gelişme yasalarının önünde direnmeye kalkışmak değil, bu gelişmelere uygun çözümler, demokratik, barışçı çözümler üretmektir.